Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Bugünkü size anlatacağım örneği şöyle gösteriyorum modelimi. Şu şekilde küçük çiçekli model seviyorsanız eğer bunu beğeneceğinizi düşünüyorum. Şöyle bir model hazırladım. Şu alt kısmı yaparak başlıyorum. Şimdi burada tığımızı, ipimizi tığ battısına sabitledikten sonra burada 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra tığıma 2 kere doladım. Bir, ikinci boşluğa girdim. Birinciyi atlayıp 1, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. 3 zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. 2 oldu. Tekrar bir 3 zincir çekip yaptığım trabzanın altından kapatıyorum. Şöyle 3 tane pırpır yaptım. Buraya da 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Battım. Tığ battısının altından da bir sık iğne yapıp şöyle çiçeğimi yaptım burada. Şimdi tekrar gösteriyorum. 3 zincirimi çektim. Tığımı 2 kere doladım. Bir boş bıraktım. İkinci tığ battısına girdim. Önce bir, daha sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkıp bir trabzan yaptım. 3 zincirimi çektim. Kapattım. 3 zincirimi çektim. Kapattım. 2 oldu. Bir 3 zincir daha çekiyorum. Şöyle 3 tane pırpır oluşturmuş oldum. Buraya da 3 tane sık iğne yapıyorum. Şu battığım tığ battısının altından da şöyle kapatıyorum. Aralarda şöyle 5 tane çimen yaptım. Şimdi çiçeği oluşturacağımız dallara geldim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zinciri çekiyorum. Tığıma 2 kere doladım. Yine bir boş bıraktım.
Diğer tığ battımın, yani şu zincirimin sık iğnemin üstüne girdim. Önce bir, sonra 2 2 2 çıkardım. Tığımı iki kere doladım. Bu defa boşluğa girdim. Önce bir, daha sonra 2 2 2 şeklinde çıkardım. 1 2 3 4 5 6 7 zincirimi çektim. Tekrar tığıma iki kere doladım. Yine aynı şekilde tığ battımın içindeki boşluktan girdim. 1 2 2 2 çıkardım. İki kere doladım. Burada da diğer baştaki sık iğnemin üstüne girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde çıkarttım. Buraya çiçeğimizi yapacağız. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Buna değil, şu diğerine sık iğne ile girdim. Çiçeğimi yaptıracağım. Yuvayı oluşturmuş oldum. Tekrar diğer işlemleri yapıyoruz burada. 3 tane zincirimi çektim. Tığımı iki kere doladım. Bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battıma girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde ilmeklerimi aldım. 3 zincir çektim. Kapattım. 3 zincir çektim. Kapattım. 3 zincir çektim. Kapattım. 3 tane şöyle pırpırımı oluşturdum. Buradan da 3 sık iğne yaptım. Aynı tığ battımın içine şöyle tekrar bir sık iğne de bu şekilde yaptım. İşte aynı şekilde 4 tane daha, yani şu çiçek aralarında 5 tane şu şekilde şu çimenlerimizden yapıyoruz. Şimdi şuraya çiçeğimizi yapacağız. Şimdi çiçekler için renkli ipimi aldım. Bu 7 zincirle oluşturdum. Zincir halkasının yuvarlağın içine sık iğne ile giriş yaptım. Bir sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu üst kısımları yapması gerçekten çok keyifli. Şimdi ipimi sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı iki kere doladım. Oluşturduğum zincir halkasının altından girdim. İlmeklerimi 2, 2, 2 şeklinde çıkardım. Burada 3 zincir çekiyorum. Oluşturduğum trabzanın altından kapatıyorum. 2 kere doladım. Zincirimin altından girdim. İkişerli şekilde ilmeklerimi çıkardım.
3 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 2 kere doladım. İlmeklerimi ikişerli şekilde çıkardım. 3 zincir yaptım, kapattım. Şöyle trabzan üzerine üçer zincir şeklinde yaptım. Yine burada da 3 zincir çekip tekrar sık iğne ile zincirimi sabitledim. Şöyle bir yaprak gibi düşünün bunu. Şimdi bir 3 zincir daha çektim. Tığımı 2 kere doladım. 2 2 2 şeklinde çıkardım. 3 zincir çektim. Kapattım. 2 kere doladım. İlmeklerimi ikişerli şekilde aldım. 3 zincir çektim. Kapattım. Tığımı 2 kere doladım. İkişerli şekilde çıkardım. 3 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın altından kapattım. Bakın 3 tane daha pırpırımı da oluşturmuş oldum. 3 zincir çektim. Tekrar zincirimin altından kapattım. 2 oldu. Şimdi üçüncüyü de yapacağız. Yine 3 zincirimi çektim. 2 kere doladım. İlmeklerimi ikişerli şekilde çıkardım. 3 zincirimi çektim. Kapattım trabzanımın altından. 2 kere doladım. İlmeklerimi ikişerli şekilde çıkardım. 3 zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. Tekrar 2 kere doladım. İlmeklerimi ikişerli şekilde çıkardım. 3 zincirimi çekip tepe noktasını oluşturdum. 3 zincir çektim. Yine aynı noktada kapattım. Çiçeğimiz de bu şekilde. Bu kısmın yapması gerçekten çok keyifli. Bir de çok çabuk ilerliyor. Altını bir günde, üstünü bir günde, en kötü ihtimalle yani 3 günde tamamlayabileceğiniz bir model. Çok çabuk ilerleyen, çok kolay ve bir o kadar da gösterişli bir model olduğunu düşünüyorum ben. Ben şöyle 4 renk kullandım yazmam o şekilde uygun olduğu için. Siz istediğiniz şekilde tek renklerden de yapabilirsiniz. Daha fazla renkten de yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Ters bakıyoruz. Şöyle bakalım. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.